Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoya daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz üzere Tokyo'dayım ve Tokyo'nun en büyük elektronik mağazasına geldim. Burası Akihabara'da bulunan Yodobashi Center. Yodobashi Center mı deniyor? Ne deniyor?
Yodobashi Akiba diye geçiyor.
Yodobashi Akiba adı bu. 8 katlı Tokyo'nun en büyük teknoloji merkezi ve şimdi içeriye gireceğiz ve fiyatlar nasılmış hep beraber gidip bakacağız. Yapabilirsek de alışveriş yapacağız tabii ki de. Elimiz boş dönmek olmaz. Hadi gelin şimdi içerideki fiyatlara bakalım. Abi Galaxy Z Fold 6 yeni çıkan Samsung telefonlar kaç paraymış? 249.800 yen. Şimdi burada yen ne kadara geliyordu?
<laughs> Ya 5'e 5 4'e böl abi sen.
Ne? 1000 yen ne yapıyor?
235 falan olması lazım şu an güncel fiyatı.
1000 yen 235 TL.
Türk lirası, evet.
Bak ona göre hesaplayın.
Evet.
Yani 250 bin yen desek biz buna. Ne yapıyor? <laughs> Çarpamadım. 100 bin desen 25 bin lira yapar. 200 bin 50 işte 65'e falan geliyor.
Tamam. Evet. 62 falan, 60 60 65 arası.
62 bin lira Z Fold 6'lar.
Evet.
Burada da matematiğimin ne kadar kötü olduğu için. Bu arada %10 tax free var ha burada.
O zaman sen bunu da
Ne baktın öyle yani?
<laughs> Hayır, şöyle bazen çünkü yok, fiyatlarda şöyle bir şey oluyor abi.
<laughs> Yok mu?
Artı tax yazıyor. Bak altta mesela, bak şurayı, bak şurada gördün mü mesela, bu ne bu ne, işte bu %1 indirim bir şeyler diyor.
Tamam sen onu karıştırma şimdi. %10 tax alıyorsun. S24 Ultra ne kadarmış? 189.700 yen. O da işte yaklaşık yani böyle 49 bin lira 48 bin liraya falan geliyor S24 Ultra. Güzel. Devam edelim bakalım. Bir de iPhone'ları göstereyim size. Abi şimdi 16 Pro Max'ler hemen bakıyoruz kaç paraymış. 256 GB'lı 189.800 yen. Ucuz ha.
Hemen hesaplayalım bir saniye.
Ucuz ucuz 48 bin lira. Pro Max ne yapıyor? 190 bin desek
42.362 TL şu an.
42 bin liraya geliyor. Buna bir de %10 vergisini geri alacaksın.
4'te 13, 38 bin olamaz, imkansız.
Niye olamasın abi?
Oğlum çok ucuz değil mi?
38 bin lira işte.
Çok ucuz bence yani. Amerika fiyatı ne kadar?
1100 dolar. Aynı fiyat.
1000 dolar ne kadar? 36, 300, 600, 40 bin liraya geliyor. Amerika'dan daha mı ucuz yani burası?
Abi ya Amerika ile kafa kafaya ya Amerika'dan biraz daha ucuz tax free ile beraber. 38 bin liraya geliyor Pro Max 256 GB. İyi iyi. Abi bir de iPad Pro'lara bakalım şimdi. iPad Pro 11 inç 168.800. Buna bir de tabii tax free alacağız. Öyle düşünelim. 168 binde nereden baksan gene bir 40 küsur yapıyor değil mi? Ya arkadaşlar şimdi hesaplayamıyorum burada. Dediğim gibi en başında söyledim zaten yen kaç para diye. Aşağıya yazarım ben fiyatlarını. Tax included'ını da tam hesaplayamıyorum. %10 oluyor, %5 oluyor. Bazısında tax free olmuyor. Ama genel olarak %10 tax free alıyorsun. Normal iPad Pro'nun fiyatı burada 168.800 yen. Aşağıya da TL olarak yazacağım. Gelin şimdi devam edelim.
Okey.
Abla bir sus ya. Gözünü seveyim bir sus ya. Oğlum o kadar büyük ki nereye gezeceğimi bilmiyorum yani. Oraya gidiyorum başka bir şey çıkıyor. Oraya gidiyorum başka bir şey çıkıyor.
8 katlı yapmışlar adamlar, her şeyi koymuş. Mesela bilgisayar bölümüne geliyorsun, koltuğundan kablolamasına, kablosundan, çivisine kadar her şeyi mevcut.
Çok acayip abi. Çok acayip bir yer ya. Var ya bütün günü burada yeriz ha. Gel devam edelim ya. Buralarda klavyeler, mouse'lar var. Bakacağız. Devam.
Bu ne?
Abi benim bildiğim kadarıyla yanlış olmasın. Bu bikarbonatlı su yapıyor. Yani şöyle bazı açık büfe yerlere gidiyorsun da işte 6-7 seçenek oluyor. Kola, Fanta, Cola Zero falan filan.
Ha.
Orada bastığın zaman mesela Cola Zero veriyor ya da kola veriyor ya.
Ya sıkma oğlum.
<laughs> Ama yok bak hayır.
Nasıl kola yapsın bu ya?
Şöyle bu bikarbonatlı su yapıyor. Bunu aroma koyuyorsun bildiğim kadarıyla. Amerika'da çalışan bir arkadaşım var restoranda. O söylemişti bana. Ben de ilk başta şaşırmıştım. Bak. Gaz silindiri diyor, tamam mı?
Abi gaz benim bildiğim bu soda basıyor ya.
Hayır.
Bildiğin gaz basıyor yani.
Tamam ama hayır işte aroma koyduğun zaman farklı içecekler basıyor. Kola, Fanta falan öyle basılıyor. Ben eskiden <laughs> cehaletimden ölürken kolayı molayı hep üstten böyle döküyorlar sanıyordum ama öyle değilmiş. Aroma ile kola falan basıyorlarmış.
Abi bilmiyorum işte. Ya Serhat'ın dediği gibi ya da benim dediğim gibi ama gazlı içecek yapıyor işte yani. Ya soda yapıyor ya da içine aroma katıyorsun hakikaten ya kola fanta yapıyor öyle bir şey. İnsan bir İngilizcesini yazar. Hepsi Japonca burada ya.
Şurada bak aşağıda katalog var abi, yazıyordur belki orada sağda solda böyle.
Bakayım nerede? Oğlum hakikaten senin dediğin gibi olabilir ha. Aromayı koyuyorsun. Kola, fanta ya da onun gibi içecekleri kendin yapıyorsun burada.
Oraya kola Fanta koymuş mu?
Kola fanta koymamışsın yani.
Çünkü şeyden dolayı işte markanın haklarından dolayı koymamıştır.
Abi orange diyor, limon diyor, lime diyor, anladın mı? Şey bu ya, dur.
Dediğim gibi. Bak.
Meyveli soda. Meyveli soda. Bununla meyveli soda yapıyorsun. Gel devam. Abi bak. 4090 ekran kartları var burada. 319.980 yen. O da 66.100 lira yapıyor. 66.000 lira. Şu an Türkiye'de kaç para oldu biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, benim de yok ama ucuzdur herhalde. Baksana abi her yer ekran kartı. 4070 Super'e bakalım. 27.200.
Bak altta bir de %10 yazıyor, gördün mü fiyat etiketinde?
Bir de evet abi biz bunların hepsini kaçırıyoruz biliyor musun?
2700 çıktı, düşeceksin oradan. 27.000, 25.000, 24.500'e geliyor.
Aynen öyle. %10 bir de tax free'si var bak. Ben bu hesapları verirken %10'u hesaplamıyorum. Ama güzel. Gel devam edelim. Güzelmiş. Çok acayip. 500 lira bir şey. Neymiş bu? 3 megapikselli kamera. Ses de var içinde. Bu ne?
Tamam. Duş başlığı.
Oğlum şuna bak. Çok iyi lan. Abi kameraya gel. Hem fotoğraf çekiyor hem video çekiyor. Çok iyi lan. 5500 ne yapıyor?
1000 lira mı yapıyor?
Evet.
1000 lira falan yapıyor, doğru. 230 da çarpsan 1150 falan yapar. Valla çok tatlı duruyorlar.
Abi kayıtlı olup olmadığını nereden anlayacağız ki bunu? Bir de çektiği fotoğrafa bak. Ha, bir heveslenmiştim de o kadar da iyi değilmiş ya. Dedim böyle güzel bir şey varsa, estetik bir fotoğraf çıkıyorsa alayım deneyeyim diyecektim de şu fotoğrafa bak ya. Tövbe estağfurullah yani. 66 çift sıfırla çekilmiş.
<laughs> Abi tırnak makası kadar aletten ne bekliyorsun? <laughs>
Ne bileyim abi gaza geldim belki güzeldir hani Instax tadında bir şey çıkıyorsa alayım diyecektim de yok geç.
Yani.
Bir tane 16-35 şu kamerayı almam lazım ama ne yapıyor? 185.900 lira. 185.900 de 38.000 lira yapıyor. Hadi 18.000 yen de düştüm.
35 bin.
35.000 liraya falan geliyor. Türkiye'de kaç para gerçekten bilmiyorum ama 35.000 lira fena iyi fiyat. Devam. Evet, olmazsa olmaz. Şimdi bir de DJI'nin ürünlerine bakalım. Burada dronların fiyatları nasılmış? DJI Mini 4 Pro şu mandasıyla beraber 128.700 yene geliyor. 128.700 yen de 26.600'e geliyor. Bundan bir de tax düşüyorsun. 25.000 24.000 liraya geliyor DJI Mini 4 Pro. İyi fiyat.
Güzel fiyat. Hoparlör mü?
Evet.
Bluetooth hoparlör.
Aynen 14.000 yen.
3500 lira.
Ağır da bir şey ha. Nasıl bilmiyorum sesi ama fena değil. Ya işte şekil şukul da ses kalitesi nasıl bilemiyorsun. Allah'ım ya, ben de kedilerle alakalı bir şey sanıyorum. Kedi şeklinde kılıfı varmış, bildiğin kulaklık ya.
<laughs>
Abi şunu görünce dedim bari bizim üzümü alayım. Oyuncak falansa kulaklık çıktı arkadaş.
Valla sen işini açana kadar ben onu da fark etmedim biliyor musun?
Şu projeksiyonları çok merak ediyorum. Daha hiç inceleme fırsatı da bulmadım. Aslında alasım da var bir tane ama hangi markayı alacağımı bilmiyorum. Buradan
Reklam olmazsa Xiaomi yeni bir tane çıkarıyor bu arada.
Xiaomi. Evet gördüm ben onu.
Evet. Gördün mü?
Baya güzel Xiaomi'ninki.
Evet bilmiyorum bu.
Çıksın Taobao'dan alırız. <laughs>
<laughs>
Şu ankerler güzel aslında ama ne kadar? 119.900. Pahalı abi.
26 27 bin liraya falan geliyor.
Çok da değil ya. 119.000 oğlum. 25.000 liraya geliyor bu ankerler. Bilemedim abi. Ama güzel aletler. Bilemiyorum.
Yalnız fark ettin mi? Japonya'da metroda, süpermarkette, mini markette her tarafta müzik çalıyor abi.
Evet abi.
Çöp arabası bile gelirken müzikle geliyor.
Abi bir de müzik şey gibi değil ya. Böyle milli marş gibi askeriyede böyle uygun adım ilerlerken söylediğin marşa benziyor. O tempoda yani. Kulağım gitti kulağım.
Ama genelde mutlu şarkılar tercih ediyor adamlar ya.
Evet. Aa yukarı çıkalım. Game Boy'lar var. Gel gel, olay burada gel. Olay burada dedik de oyuncaktan başka bir şey yok burada ya. Aa. Lego. Kaç para? 34.980.
9 bin lira.
Ne?
9 bin falan.
9.000 mi?
Evet. 1000 lira düş 8 bin lira. %10 düşüyorsun ya.
Pahalı.
Pahalı.
Saçmalama. Hong Kong'da daha...
Pahalı. Taobao'da <laughs>
Taobao'yu bilmeyenler için söyleyeyim de Taobao arkadaşlar Çin'in en büyük AliExpress gibi bir şey, Alibaba'sı gibi düşünün. Her şeyi bulabiliyorsunuz bak. Her şeyi ama çakma değil mi?
Tabii çakma ürün de.
Çakma ürünleri buluyorsunuz.
Yani biz çakma ürüne ben karşıyım açıkçası ama bazen girince denk geliyor böyle. Daha.
Böyle karşım diyor da kendisi her Çin'e gittiğinde Taobao'dan bir çanta dolusu eşya alıp geliyor ya. Abi burada adım başı şu şeylerden var ya. Oyuncaklardan var ya. Gel deneyelim bir tane.
Hangisini deneyeceğiz ki ya?
Hepsi farklı farklı. Gerçekten çok fazla var.
Jaws var. Alalım mı Jaws?
Olur, olabilir.
Kaç para?
400 yazıyor. Fiyatlar farklı farklı. Mesela Dragon Ball'da şey yazıyor, 400 yazıyor. Üstündekinde 500 yazıyor. Şurada da 500 yazıyor. Jaws ne kadar? Jaws da 400.
Nerede 500 ya abi?
Bak şurada abi.
400 bu. Bu 300.
Tamam, o 400. Diğeri 500. Fiyatlar değişken.
Gel bir tane Jaws alalım ya. Tam 400 yenim var. Bozuk para. Hadi atıyorum. Şuydu değil mi? Yanlış olmasın da.
Okay.
Açtım. Bu ne?
Ha bir de kuruyorsun. Yani takıyorsun. Monte ediyorsun birbirine.
Yapmalı.
Yapmalı.
Yapmamız yok mu şurada 2 dakikada? Abi dünyanın en saçma şeyi çıktı ya. Yani şöyle bir tane Jaws var. Ama ağzı açılıyor bak.
Hareketli ağzı.
Bir tane de şöyle bir şey var. Bunu böyle koyuyorsun masanın üstüne. Bu Jaws'ı da arkasına koyuyorsun. Bu bitti. Konu kapanmıştır. Abi bulduk. Bak PlayStation 5 Pro dijital versiyonu 119.980 yani 120.000 yen. 120.000 yen de 20 küsür bin lira mı yapıyor?
28-25 bin lira yapıyor ortalama.
Oğlum pahalı lan. Türkiye'de bunun daha ucuzunu buluyorsun ha. Gerçekten buluyorsun.
Şöyle ben biraz önce bir lens baktım mesela. Türkiye'de daha uygundu.
Ya biz yanlış hesaplıyoruz bu Japon yenini ya da gerçekten pahalı burası.
Ürünler fark ediyor. Mesela o DJI Pocket 3'e baktım ben. Onun fiyatı diğer birçok ülkeden, Hong Kong'dan, Amerika'dan daha ucuzdu burada.
Bakıyorum. Yok abi doğru 25 bin liraya falan geliyor. 24 bin liraya geliyor. Türkiye'de ucuzlarını bulabiliyorsun. Ya biz 25 bin lira diyoruz da normali bu arada 25 bin lira. Biz Pro'dan bahsediyoruz burada. Pro'sunu 25 bin liraya alıyorsun. Yani.
Peki hemen bir soru. Şimdi bunların yenisi çıkacak ya.
Evet.
Pro'sunu alır mısın? Bekler misin?
Alırım. Alırım. Oğlum bir dakika ya. Pro çıktı mı ki? Çıkmadı ki oğlum da.
<laughs> Bu ayın 7'sinde çıkmıyor mu?
Allah bizi kahretsin.
Ön sipariş mi bu o zaman?
Ön sipariş bu galiba.
Çünkü bak altta yazıyor 11 7 yazıyor şurada.
Allah da bizi bildiği gibi yap. O kadar teknoloji içerikleri çekiyoruz. Yani Japoncamız olmadığı için oğlum PlayStation 5 Pro çıkmadı ki daha.
Çıkmadı. Doğru.
Ön sipariş veriyorsun. 25 bin lira. Sudan ucuz. Türkiye'de normalini 25 bin lira. Ben de diyorum nasıl oluyor ya? Yani Türkiye ile bunun bu kadar fark olmaması şaşırtıcıydı. Ön siparişini 25 bin lira veriyorsun. PlayStation 5 Pro'nun. Geç. Normal PlayStation 5'in fiyatını bulduk bu arada. 80 bin yen. CD'li versiyonu. 80 bin yen de 16 bin lira abi. 16 bin liraya alıyorsun PlayStation 5'i. Pro'sunu 24 bin liraya alıyorsun. Biz nasıl onu kaçırdık ya? Pro olduğunu görmedim. Normal fiyatını 24 bin lira diyorum.
Bir de bir şey eklemek istiyorum. Şu yanda da fiyatlar yazıyor ya. Evet. Oradaki senin aldığın mesela CFI 2000 A01 olan, bir de B01 olanı var. O mesela %10 daha uygun.
Çünkü biri dijital versiyon, biri CD'li versiyon. Ben CD'lisini 16 bin liraya buradan alabildiğinizi söylüyorum.
Evet.
Dijital versiyonu daha ucuz.
Nintendo Switch fiyatlarına da bakalım şimdi. OLED'li versiyonu 37.980. Hadi 38.000'de. O da nereden baksan
Hadi 40 desen 9000 falan yapar.
9000. Ya bunun bir de tabii tax free'sini de alacaksın. 7500'e falan alırsın bunu. 7500'e geliyor Nintendo Switch'ler. Ya şimdi ben de bunun ikincisini bekliyorum. Nintendo Switch 2 bir çıksın. Onu denk getiremedik. Japonya gezisinde denk getirseydik ben direkt buradan alacaktım. Ama kısmet değil. Hatta PlayStation Pro'yu bile kaçırıyoruz yani. Yoksa Pro'yu da alırdım ben buradan da. Kısmet. Abi adamlar en ufak ayrıntıya kadar düşünmüşler ya. Şu iPhone'un şarj yerinin girişini böyle şeyler yapmışlar. Girişler yapmışlar yani kapak yapmışlar. Çok saçma değil mi abi? Kim bunu takar ki ya? Ama adamlar düşünmüş yapmış. Yani bunu bu arada her şey için kullanabiliyorsun yani. Type-C girişi olan bütün cihazları bu kapaklarla kapatabiliyorsun. Enteresan.
Eskiden mouse'ları falan aldığın zaman USB dongle'ların üzerinde çıkardı plastik, hatırlıyor musun öyle?
Aa evet aynısı ya. Abi havayı kararttık ya. Yemin ediyorum gündüz girdik gece çıktık mekandan. 8 katında hepsini gezdik arkadaşlar. Böyle gözüme çarpan güzel şeyleri size göstermeye çalıştım. Çok şey var burada gerçekten. Her şeyi göstermeye kalksak bu video bitmez. Şimdi sen nasıl buldun Serhat?
Bence güzeldi ama benim aklım bir de ikinci el dükkanları <laughs> varmış burada.
Abi burada bir de ikinci el dükkanları var.
Evet.
Oraya da gireceğiz. Orayı da ayrı bir video yapacağım sizlere. Ama içeriği gösterdik, fiyatları gösterdik. Neler var neler yok. Şöyle bir genel bir video yapmak istedim arkadaşlar sizin için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Japonya turumuz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.